Başkanlık seçimlerinde aday olarak kimi görmek isterdiniz?
Tayyip Erdoğan'ı.
Mansur Yavaş veya Tanju Özcan.
Asgari ücreti asgari ücretliler yükseltiyor. Suç onların.
Ya bir dur ya, sakin ol, şimdi burada reklam yapmanın bir anlamı yok, konuşuyoruz. dört bin beş yüz lira maaş alıyorum diyor. Borcum yok diyor. Bak mevzuya bak, borcu da yokmuş. Hala şükretmiyor, hala bir isyan. Yani bu AK Parti daha hani neyse öyle, AK Parti daha ne yapsın yani size ya?
Gençlik, gelecek Z kuşağına gerçekten çok güveniyorum. Ama hepsinin cebinde bir bakın ya, şu an yeminle söylüyorum. Yani on, on beş, yirmi lira baş, harçlıktan başka belki bazıları hiç yok.
Başkanlık seçimlerinde aday olarak kimi görmek isterdiniz?
Muhtemelen Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu. Sebeplerine de gelince gerçekten de e, bu ülkeyi bir şekilde en dürüst şekilde yönetebileceklerine inandıklarım için. Şu an yaptıkları ve yapacakları gelecekle ilgili bir teminattır zaten.
Peki artan market fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya e, Cumhurbaşkanı çıkmış bunları denetlemeye, hiç mantıklı bir şey değil. Her gün bu ülkede gaza, benzine ve elektriğe zam geliyor. Şimdi geçen sene almış olduğu üreten bir insan gübreyi yüz liraya alıyorsa şu an iki yüz elli lira. Yani en kötü ihtimal senede yüzde yüz elli zam geliyor. Artı şu an ben emekliyim. iki bin yüz lira maaş alıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Bu ülkede bu maaşla ne kadar geçinebileceğinizi tahmin edebiliyor musunuz? Bir gün bu maaşı atıyorum milletvekillerinden, bakanlardan herhangi birine vereceksin ve geçinebileceklerini göreceksin. Nasıl geçiniyorlar? Bir, bize bir öğretsinler ya. Bize bir öğretsinler. Gerçekten öğretsinler. Yani düşün, e, aramızda bu kadar maaş farkı olan, yani atıyorum başımızdaki insan doksan bin lira maaş alıyor ve ben iki bin yüz lira maaş alıyorum ya. Ve yedi yıllık emekliyim. Düşünebiliyor musunuz bunu? Market fiyatlarına da gelince biz alıştık ya. Her gittiğimizde farklı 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 zaten hiçbiri standart yerinde durmuyor. Şu an en kötü ihtimal kaşarın kilosu altmış lira. Zeytin, e, ayçiçek yağı doksan lira. Yani biz bu maaşlarla ne yapalım? İşte kış geldi. Kış geldi ya. Doğalgazla biz nasıl ödeyeceğiz? Elektriği nasıl ödeyeceğiz? Yani suyu nasıl ödeyeceğiz? Karnımızı nasıl doyuracağız? Ya insanlar zaten bir baktığınızda aç sersefil bir şekilde yani piyasada, sokakta dolaşıyorlar abicim ya. Gençlik, gelecek Z kuşağına gerçekten çok güveniyorum. Ama hepsinin cebinde bir bakın ya, şu an yeminle söylüyorum. Yani on, on beş, yirmi lira baş, harçlıktan başka belki bazıları hiç yok. Size çok kısa bir anımı anlatacağım. O gün marketten alışveriş yapıyorum.
Kasiyerle reyon görevlisi birbiriyle konuşuyor. Tam ben marketten geçerken. Diyor ki bu dondurmaların indirimleri ne zaman bitiyor? Maaşımıza kalır mı bu acaba filan dedi. Sattığı dondurmada indirimde yedi doksan liraya. Markette çalışan bir insan bunu alamıyor. Dayanamadım kızım dedim, şuradan bir tane dondurma geçirin ve ben ödeyeyim dedim. Aldım gerçekten de. Yani ülkenin genel durumu bu ya. Çok fazla bir şeyler anlatmaya gerek yok. Anlatırsak hele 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 o kadar çok şey var ki saatler sürer yani.
Başkanlık seçimlerinde aday olarak kimi görmek istersiniz?
Vallahi şu anda e, kimseye oy vermeyi <laughs> düşünmüyorum. E, Türkiye'nin geleceği çok iyi olduğunu düşünmüyorum. E, başka ne diyebilirim?
E, yönetilmeye ihtiyacımız yok diye düşünüyoruz.
Peki bu artan market fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya insanlar çok zor şartlar altında e, alışveriş yapıyor artık. Hani hiç kimse bir şey alamıyor. E, temel ihtiyaçlarımızı bile zor karşılıyoruz. E, ki kaldı ki giysi falan niye alsınlar?
E, ben de aynısını düşünüyorum. Yani şey e, alışveriş etmek çok zor e, günümüzde. E, doların artışıyla her şey çok pahalandı. E, yani zor gerçekten.
Bu da yine hayat standartını zorlaştırıyor tabii ki de. E, günümüzdeki çoğu insan e, yurt dışına kaçma isteği oluştu. Herkesin isteği bu şekilde. İşte e, hani ben İngilizce hocası olarak bunu daha iyi gözlemleyebiliyorum. E, dil kurslarına gidip bir an önce e, yurt dışına kaçmanın projelerini hazırlıyorlar. Ki bu sayı daha çok arttı. E, kimse Türkiye'de yaşamak istemiyor. Yani Türkiye'nin hali çok iyi olduğunu düşünmüyorum şu anda.
Evet, herkes e, yani planları bu ülke içinde değil de başka ülkeler içinde planlar yapıyorlar. Başka ülkelere gitmek için planlar yapıyorlar insanlar. E, dolar yani dediğiniz gibi dört dokuza e, çıktığı için de hani e, zaten Türk lirası hani değeri düşün, düşmüş. Buradan şunu anlıyoruz, enflasyon var ve e, Türkiye'nin değeri de hani Türkiye'nin değerinin olmadığını, değerinin olmadığını düşünmüyorum da hani e, paranın değerinin düştüğü için sanki Türkiye'de değerli, değersizleşiyormuş gibi bir his e, ya da algı oluşturuyor insanlarda.
Şimdi ben başkanlık seçimlerinde tekrardan Tayyip Erdoğan'ı görmek isterim. Al kardeşim al, ağzımı çok gör. Son elli kuruşum var sana veriyorum al. Yok. Ama hala Tayyip Erdoğan diyorum. Niye? Git hadi neyse. Abi şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Şaka maka bir yana da. İnsan yani ben kendi adıma konuşayım. İnsan nankördür tamam mı? Nankörlüğün bir alemi yok. on dört senedir on beş senedir memleketi yiyor, şurayı parçalıyor, burayı parçalıyor diyorlar da bunu yapmayan mı var? Ya da gelecek yapmayacak mı? Herkes yapacak. Ama bu adamın şimdi faydası yok mu? Her türlü var bence.
Bence her türlü var. Sana şöyle bir örnek vereyim. Bundan on sene önce mi? on, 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 on üç on dört sene önce bankaya git. Gittiğin zaman kredi istiyordun. Adam diyor ki sen kimsin diyor ya. Bankacı bak. Sen kimsin? Ben sana neyine güvenerek sana diyor elli bin lira yüz bin lira kredi vereyim diyor. E şimdi gidiyorsun kimliğini çıkartıyorsun masaya koyuyorsun elli bin lira kredi veriyor sana. Anladın mı? E bu kimin sayesinde? Bu Tayyip Erdoğan sayesinde oldu. Birçok insan ev sahibi oldu. Araba sahibi oldu. İşte ha tamam. Durumu olmayan insanlar da vardır illaki. Ama bu düzen böyle yani. Kimileri zengin, kimileri fakir. Bu böyle gelmiş, böyle gidecek diye düşünüyorum en az. Vallahi o konuda da yani normal diye düşünüyorum. Yani olması gereken ekonomi bir yerde bir yükselecek, bir yerde bir azalacak. Hani bir, bir şekilde denge sağlanacak yani. O şekilde düşünüyorum onu. Abi doların dokuz T L olması konusunda şimdi ülke ekonomisine göre değerlendirme yapıyorlar galiba. Yani euro yükseliyor, dolar yükseliyor. E şimdi dış ülkeler var. Yani bir, yani bilmiyorum ama bunun da bir abartılı olduğunu düşünmüyorum ya gerçekten. Hani normaldir herhalde dokuz lira oldu. Ya bir zamanlarda dört liraydı, yedi liraydı. Herhalde bir düşüşe geçer o da inşallah. Ya bizim borsada dolarla bir işimiz olmadığı için <laughs> fazla şeyimiz olmuyor yani ilgimiz olmuyor.
Kesinlikle Mansur Yavaş.
Ee, peki doların dokuz T L olması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ya zaten bizim ülkemiz e, çok her şeyde artış gösterdiği için yani doların da yani bu bile daha az bence. Yani daha çıkar.
Tansu Çiller'i de görmek isterdim ama Tansu Çiller yok. E, Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Öyle. E, bir de e, yani bu, bunlar biz e, bunlar olmasa zaten dünya batar diye düşünüyorum.
Peki artan market fiyatları hakkında düşünceleriniz nelerdir?
E, birazcık indirimli olmalarını tercih ederim çünkü her şey çok pahalı. İnsanlar e, geçimini yani geçinemeyecek insanlar var. Para kazanamıyorlar, evlerini zor geçindiriyorlar. E, bu bunları da düşünmeleri lazım. Bir başkan olup da e, zam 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 olmuyor yani. O zaman hiç çocuk yapmayacağız. E, çocuğa bir kısırlık getireceğiz. Ya da e, indirim yapacağız. Her şeye simide zam. Simit iki buçuk milyon olmuş. Nasıl geçineceğiz? Ben içmiyorum, şahsen içmiyorum. Çaylar çok pahalı. Yani ben bir şey olarak arkadaşım bana ne kadar da ısmarlasa bunlar zor yani. Geçim sıkıntısı zor diye düşünüyorum.
Başkanlık seçimlerinde aday olarak Mansur Yavaş'ı görmeyi isterim. Ee, neden diye soracak olursanız, e, belediye başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olduğundan beri yaptığı işlere ve şeffaflığına güveniyorum. Ee, şöyle, ne yapıyorsa açıklıyor.
E, asla gizli bir iş yapmıyor. Paraların paraları nereye kullandığı, nerede ne kadar kullandığını açıklıyor. O yüzden ben Mansur Yavaş'ı görmek isterim seçimlerde aday olarak. Artan market fiyatları hakkında ya meyve sebze fiyatlarını falan şeye bağlıyorlar. Aracılığa bağlıyorlar ama bence onunla alakalı değil. Çünkü e, artık dışa bağımlıyız abim. Dışa bağımlı olduğumuz için dışarıdan alıyoruz. Meyve sebzeyi ya dışarıdan almasak bile yemi dışarıdan geliyor, gübresi dışarıdan geliyor. Elektrik fiyatları, mazot fiyatları pahalı. O da ürünlere yansıyor.
Mansur Yavaş veya Tanju Özcan. İkisi de çünkü e, bu ülkenin öz evlatları ve mültecilere bakış açısı tam Türk milletini e, yansıtan iki başkan adayı diye düşünüyorum. İki başkan da mültecileri gittiği yani takdirde ülkenin ekonomisinin raya, rayına gireceğini düşünen e, kesim. Yani Mansur Yavaş ve Tanju Özcan. Ya bu iş bana biraz danışıklı dövüşmüş gibi geliyor. Her açıklamasında Tayyip Erdoğan bu ülkede bir şeyler fırlıyor. Market fiyatları her şeyi kontrol altında tutabiliyorsun. Diyorsun ki dünyaya meydan okuyoruz diyorsun. Beş tane market zinciri sahibiyle baş edemiyorum diyorsun. Şimdi bunu o kadar büyütüyorsun ki yani kabine toplantısında ele alacak kadar e, büyütüyorsun artık yani bu şeyi. Sanki biraz danışıklı dövüşmüş gibi. Ben yükseltiyorum e, diye birileri söylüyor. Öteki taraftan da birileri diyor ki ben halkımın faydasına yapıyorum. Market zincirleriyle görüşeceğiz bilmem ne naralar atıyor.
Vallahi şu anda başkanlık kimseyi düşünmüyorum.
Ya şu anda
Peki artan market fiyatları konusunda ne düşünüyorsunuz?
bunu tamamen devlete ben bağlıyorum yani. İlgisi alakası olmadığından dolayı.
O kadar insanı, o kadar garibanı yapmasın yani. Makarnalarla şeylerle olmuyor bu işler. Devam etsin.
Ceplerini dolduruyorlar. Ondan sonra insanlara da şunları bunları bunları yaptı yapın diyorlar. O iş yaş yani. Dolarları olan düşünsün ya.
Dolar hesabı zaten çalışıyoruz. Doların bize gelmesi, etmesi falan filan derken dokuz mokuz yemez yani.
<laughs> Onları da iptal et.
Yemez. Gerekirse Trump'la konuşuruz. Öbürü neydi? Öbür başkanın ismi?
<laughs> Onu neydi bir yere gelir.
Biden, Biden ha. Gerekirse Biden'la konuşuruz. Bizzat kendim konuşurum yani, kameralara da söylüyorum. Gider kendim konuşurum. Her türlü onu üçe dörde beşe indiririm yani ben. Yaparım bunu. Başkanın yapmadığını ben yaparım.
Abi Mansur Yavaş ya.
Bence de Mansur Yavaş abi, çünkü ülkeye daha yararlı olacağını düşünüyorum. Şu an ekonomi sıkıntıları var. Yani ülkece. Bence Mansur Yavaş olmalı abi.
Abi o tamamen şey yani dün aldığımız bir liralık şeyi şu an on liraya alıyoruz. Yani o, o koronavirüs var. Ortalık çok kırıldığı için durum falan ekonomik çöktü abi, ekonomi bildiğin. Mahvettiler ülkeyi.
Abi hem Mansur Yavaş'ı da şu yüzden seçiyorum abi. Bir de çok fazla zam var. Her şeyde yüzde yüz, yüzde altmış zamlar var abi. Eskiden on liraya aldığım şeyi şu an otuz kırk liraya zor alıyoruz abi. Yemek yemek bile zor oldu artık bizim için. Bence o yüzden abi biraz fiyatların düşürülmesi daha iyi olur abi bizim için.
Abi eskiden on liraya karnımı doyuruyordum. Şimdi on liraya karnımı doyuramıyorum yani. O dereceye geldik.
Size farklı bir soru sorayım. Z kuşağı olmaktan memnun musunuz?
Değilim.
Neden?
Ya abi neden? Çünkü abi eskiden her şey daha güzeldi. Biz bu dönem iki bin yirmide geldik. Her şey çok battı. Falan, ekonomi falan uçtu abi, hiçbir şey alamıyorsun. on liraya karnı doyuruyordun. yirmi liraya mesela şu an bir şey yemek için mesela bir döner ekmeği bile on beş lira yapmışlar abi. Biz öğrenciyiz yani, o kadar alamayız.
Ben memnunum abi bence.
Oğlum öğrenci menüsü var yedi lira.
Çünkü e, şu an ortamlar bence bana göre güzel. Benim arkadaş ortamım falan güzel abi. Memnunum ben. O yüzden memnunum abi Z kuşağı olduğu için.
Abi eskiden daha güzeldi her şey bence.
Peki.
Eski...
La kardeş bir dakika, eski dediğin senin kaç yaşındasın?
Aynen he, uygun. on beş abi.
Eski dediğin senin on sene önceden mi bahsediyorsun? beş yaşındaki halini mi aldın? Ne eski dediğin ne oğlum?
Abi şöyle diyeyim, bin,
Bir dakika kaybı eski dediğin kaç sene önce? Bir gel, oraya gel bana. Eskiye bir gel eski. Öyle bir geniş geniş konuş eski dedin.
abi
He.
eski abi işte buradan iki bin on beş gibi falan ya.
He. Kaç yaşındaydın?
Abi kaç yaşında oluyorum?
on yaşındaydın. Ne hatırlıyorsun on yaşında sen?
Abi
Oğlum gelişi güzel konuşma.
abi vallahi BİM'den abi mesela BİM'den bir aldığın şey şu an iki üç lira olmuş.
Öyle eskideni hatırlamıyorsun sen şimdi.
Eskiden o kadar değildi. beş liraya bir ton şey alıyordun.
Tamam, şöyle bir şey var.
Oğlum önceden
Sen eskiden e, hatırladığını konuş. iki bin on beşten iki bin yirmi biri konuş. Farkı konuş.
ne ne konuda konuşayım? So e.
Örnek veriyorum, ekonomiyi konuş, doları konuş veya araba fiyatlarını konuş, market fiyatlarını konuş.
Ama yani siz şimdi diyorsunuz ki her bak tamam bir dakika dur.
Adam zaten bizim konu başlığımız o zaten, onları soruyor. Konu çocuklar onu anlatıyor.
Tamam bir dur, şimdi tek tek hepsini konuşmaya gerek yok. Ben genel bir yorum yapayım. Sen şu an diyorsun ki hiçbir şeye zam gelmesin. Her şey aynı yerinde kalsın veya her şey bizim istediğimizin standartlarının altında olsun. Öyle bir dünya yok hemşerim.
Ama abi şimdi mesela
Varsa söyle hep birlikte oraya gidelim.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Söyle dayı.
Ben kıyaslama yapmıyorum.
Al la bu kimin? Al şunu. He.
Ülkece, ülkece kıyaslama yapmıyorum.
Sinirlendim dur.
Almanya ekonomisi, Almanya ekonomisi son sekiz senedir, son sekiz senedir sıfır enflasyon veriyor.
Devam. Tamam.
Niye?
Niye?
Söylesene bana.
Ne bileyim ben bilmiyorum işte, söyle niye?
Üretim var. Üretim var.
Tamam.
beş tane dünya markası araba üretiyor bu adam.
Tamam doğru.
E sanayi teknolojisi yüksek.
Var.
Senin senin hangi araban var?
Türkiye hariç tüm ülkelerde, bak Türkiye hariç tüm ülkelerde bu zaten var. Yani bizim Türkiye'mizde affedersin de çöpü bile yurt dışından siparişle getiriyoruz. Düşün o derece. E şimdi bak abi gülme.
Yok, gülmüyorum. Devam et.
Ne bekliyorsun? Hayır beklentin ne? Bana onu söyle ya. Hani bu kamera karşısında biz neyi tartışıyoruz?
Refah, refah bir yaşam. Bunu istiyorum. Ben evli barklı biriyim.
Yıllardır.
Bak evli barklı biriyim.
Tamam Allah Allah utandırmaz.
Ayın başında, bak benim dört yaşında bir kızım var.
He. Allah bağışlasın.
Ayın başında maaş alıyorum. Ayın başında üç gün var. Cebimdeki para elli beş lira.
E, benim hiç yok.
Bak cebimdeki para elli beş lira.
Ha, bir paket sigaram var, üç tane kalmış. Benim hiç param yok.
Şunu söyleyeyim. Ben dört bin iki yüz lira maaş alıyorum.
İsyan ediyor.
Allah bereket versin. İsyan etmiyorum.
Ediyor, ne diyorsun? İsyan ediyor. Sen isyan ediyorsun.
İsyan etmiyorum.
Şükredin.
Borcum harcım yok, sadece kirada oturuyorum.
Al işte.
Şunu söylüyorum ya. Benim halamın oğlu dört bin beş yüz lira maaş alıyor Almanya'da.
Hı.
Altında C L S üç yüz elli Mercedes'ten geziyor.
Orada öyle.
Benim Şahin'im yok.
Ya hemşerim senin o C L S dediğin orada on beş bin euro.
E burada da para birimine vurursa
Adamların üç aylık maaşı. E aynı. Ondan aldığı iki bin euro, senin iki bin sekiz yüz lira işte aynı para.
o zaman şöyle söyleyeyim. Burada Şahin otuz beş bin lira, doğru mudur?
Söyle. He.
Orada otuz beş bin euroya ne alırsın? Onu söyle o zaman.
En kral arabaya binersin. En kralına Porsche'ye de binersin, Lamborghini'ye de binersin orada.
Bizim ekonomi bu yüzden biz onu tartıştığımız için abi, ekonomi kötü olduğu için biz bir şey alamıyoruz. Eskiden on milyarlık Tofaş abi şimdi olmuş yetmiş seksen milyar.
Doğru abi.
Abi zaten asgari ücreti yükseltiyorlarsa zamı da yükseltiyorlar. Yani herhangi bir asgari ücrette artım olmuyor abi.
Asgari ücreti devletin başkanı mı yükseltiyor sanıyorsun sen?
Askeri ücreti askeri ücretliler yükseltiyor. Suç onların.
Ya bir dur ya, sakin ol şimdi, burada reklam yapmanın bir anlamı yok, konuşuyoruz.
Eyvallah.
Asgari ücreti iş adamları yükseltiyor. Senin fabrikan var, beş bin tane işçi çalıştırıyorsun. Bunun fabrikası var üç bin tane. Adam diyor ki hemşerim ben beş bin tane işçim var, hepsine dört bin liranın maaşı nasıl vereceğim diyor. Haklı mı? Haklı. İş adamları toplanıyor, asgari ücreti öyle karar veriyorlar. E şimdi her şeyi Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan yakılıyor. Her neyse işte hani isim önemli değil. Her şeyi de ona yüklemenin bir anlamı yok hemşerim ya.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan yapmasa, işçiler yapsa da abi asgari ücrete zam geldiği gibi abi mazot olsun, L P G olsun, gaz olsun her şeye zam geliyor abi.
Ya mecbur geliyor kardeşim, bunlar yıllardır böyle. Yani ben bir anda kim neyi bekliyor düzelmesini ben onu anlamadım. Onu anlamak istiyorum yani, bir cevap verecek biri yok mu? Herkes dinliyor. Hani bir anda ne değişmesini bekliyorsunuz siz? Ben onu anlayamadım hala. Sürekli dört bin beş yüz lira maaş alıyorum diyor. Borcum yok diyor. Bak mevzuya bak. Borcu da yokmuş. Hala şükretmiyor. Hala bir isyan. Yani bu AK Parti daha hani neyse öyle AK Parti daha ne yapsın yani size ya? Ne yapsın?
Abi şöyle bir şey de var şimdi ama abi. Adamın adamın borcu yoksa da abi herhangi bir yani geliri tamam iyi veya kötü diye bir şey demiyorum abi. Herhangi bir şeyi istediği bir şeyi alamıyor ki abi. O parayla ne alabilecek? İstediği arabayı, hayalindeki arabayı falan alamaz abi.
Zengini zengin, fakiri fakir bu ülkede. Bir anda zengin olamazsın. Anladın mı? dört bin lira maaş alıyorsa ona göre idare edecek, ona göre çalışacak, ona göre yiyecek, içecek, gezecek. dört bin lirayla lüks bir hayat yaşayamazsın. Ha, lüks demiyorum. Normal standartlarında yaşamak istiyorsan en kötü bir insanın maaşı beş bin lira olması lazım. Bak zengin değil ha bu da. Normal. Standart. Ne?
Tayyip giderse kim gelir başa?
Ya oğlum gelen de affedersin biri mavisi biri kırmızısı, anladın mı? Ya ekonomi kötü dedin, senin bir araba fiyatından bahsediyorsun kardeşim. Neyden bahsediyorsun? Senin baban ne iş yapıyor?
Benim babam otelde resepsiyonda abi.
Senin baban ne iş yapıyor?
İnşaatçı abi.
E benimki de tır şoförü.
Hani bizim do- enflasyonda dolarda borsada paran var. Ne işin var senin dolarla?
Dolarla falan bir işim yok da hani kimse istediğini alamıyor abi bu durumda.
Ben ne dedim? Zengini zengin, fakiri fakir. Hani az önceki arkadaşım konuştuğu gibi bir anda bir şeyler değişmez. Bir anda değişmez. Ha şimdi diyorlar ki işte Tayyip Erdoğan artık gelmeyecek, gelemeyecek. E ondan, ondan sonraki gelen ne olacak? Ne hani ne fark edecek yani? Neyi değiştirecek? O gelen neyi değiştirecek?
Hocam öncelikle kesinlikle hala mevcut olan iktidarı görmek istemediğim kesin. Çünkü hocam ben e, tıp öğrencisiyiz. Tüm yedi arkadaş tıp okuyoruz. Hocam şöyle göstereyim. Cebimdeki para yirmi lira. Başka param yok. Ve ben bunu bir hafta geçineceğim. Nasıl? Yüce Devlet'in bana vermiş olduğu yardımla. Komik değil mi hocam? Ve bana diyorlar ki abiler, ablalarım bana diyor ki büyüne devletine güzel bir doktor ol. Abi yok öyle bir şey. Ben ne devleti ya? Devlet mi kaldı abi ortada? Abi e, Mansur Başkan'ı ben görmek isterim açıkçası. Abi arkadaşlarım K Y K çıkmadı. Şu an otelde kalıyorlar. Abi diş fırçasına kadar adam koymuş abi. Düşünebiliyor musun? Ben öğrencilere adam mı gibi yardım yaptığını görmedim abi. Alım gücü azalıyor abi. Alım gücü yok abi. Arkadaş abi biz öğrenciyiz. Hani karnımızı doyurmamız gerekiyor. Kitap alacağız abi. Bir anatomi atlası var. Abi altı yüz yedi yüz lira. Ben bunu ne, neyle alacağım abi? Artan do- dolar kuruyla mı alacağım? dokuz liraya geçti abi. Devlet peşkeş çekiyor abi. Ben hangi parayla alacağım kitapları? Abi e, yiğidi öldürüp hakkını yememeliyim. Yani burada abi şimdi devletin hatası olduğu kadar abi serbest ekonominin zararları burada ortaya çıkıyor abi. Devletin eğer denetlemesi bir noktada tıkanırsa bu tür sorunlarla karşılaşmamız işten bile değil. Ama bizim milletimiz abi yangın olur, yangın tüplerini arttırır. Deprem olur abi, ben İzmir'den geliyorum. İzmir depreminin birebir şahit. İki arkadaşım orada kaybettim abi. Mekanı cennet olsun. Abi ev fiyatları iki katına çıktı. Abi bizim milletimiz fırsatçı bir millet. Ekonominin market fiyatları niye artıyor? O konuya gelecek olursak abi. Bir e, dolar artıyor diyorlar abi. Fiyatları yükseltiyorlar. Azalıyor. Fiyatları hala aynı. Düşüş yok abi. E, burada devletimize biraz kendini sorgulaması lazım. Çünkü abi devlet de dev, abi biz birbirimizi yemek için varız. Hani bir espri var ya abi. Alman cehennemde birini yardım eder çıkartır. İngiliz yardım eder çıkartır. Türk gel buraya der cehennemde o kazanı geri çeker. Abi biz böyle bir milletiz abi. Hani biz biraz daha insancıl, biraz daha mantıklı bir ekonomi düzenlemesi yaparsak bu sorun ortadan kalkar. Tabii ki devletin düzenlemesi bir yere kadar gerekli. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Ama devlet işte çayıra sardı, saldım misali davranırsa abi. Hani insanlar yani serbest piyasa abi. Bu kalemi ben yazdım, kendime önemli görürüm. Kalemi yüz T L'ye satarım. Ama kalemin edeceği para beş T L'dir abi. Bu böyle nitelendirilebilir yani. Böyle e, dayanaklandırılabilir.
Peki siz kimi görmek istersiniz?
Recep Tayyip hariç herkesi görmeye şeyim. Mansur Yavaş bence de çok iyi olur.
Abi ben şu şişe çıksın karşısına, bana onu veririm abi. Şişeye oy veririm, ona vermem abi.
Yani hiç mutlu değiliz. Ben Avrupa'daki yaşıtlarıma çok özeniyorum.
Cidden çok özeniyorum. Hepsi çok mutlular. Biz hiç mutlu değiliz. Ben bu yaşta ya aç kalırsam korkusuyla yaşıyorum.
Artan market fiyatları hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Önce kolay gelsin derim ekibi arkadaşlarınıza. Artış fiyatlarının kontrolsüzlükten dolayı bir de artı gramajlar indirilmiş. Bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Tabii biz tüketici olarak bundan çok farkına varamıyoruz. Biraz da dikkat dağınıklığı var bizde. Bunlarla ilgili iş yapamıyoruz. Bunun kontrolü ve takibi elbette bunun yetkili kişilerce yapılması gerekiyor. Yetkili kişilerce deyince bizim de bir de gündem dışı bir sorunumuz var, bir sıkıntımız daha var. Bizim e, yaklaşık yirmi yıldır süren bir davamız vardı. Davamız üç defa sonuçlandı pozitif olarak, yani e, lehimize. Ama nasıl oldu, nasıl oldu biz iş yapamadık, anlayamadık. Dava daha sonradan aleyhimize çevrildi. Bakın aleyhimize gelişmedi, aleyhimize çevrildi. Şu anda da hala şey yapıyoruz, uğraşıyoruz ama uğraşmak istediğimizde dilekçe vereceğiz, müracaat edeceğiz, şey yapacağız. Karşımıza şu soruyla çıkıyoruz. Arkadaşlar, karşı taraf çok güçlü, karşı tarafın gücü fazla, sakın bu işte uğraşmayın, bir şey yapamaz edemezsiniz diyorlar. Yani kazanılmış bir dava, kazanılmış bir e, edinim nasıl da bir bertaraf ediliyor. Bu konuda da ben burada e, yetkililere ve adli mercine özellikle şey yapıyorum, sesleniyorum. altmış kişinin bir burada hayatı söz konusu. Bizim e, şeyde konutla ilgili, arsamızla ilgili bir davaydı. Bu dava olmayan zaman aşımı, antiparantez açıyorum, zaman aşımı nedeniyle dava elimizden, arsa elimizden alındı. Bununla ilgili ben bütün kamuoyunda ve adli şeylerden yardım istiyorum. Karşı taraf çok güçlü. Sizin bu dava gücünüz yetmez sözlerle karşılaşıyoruz.